Çağlar Çorumlu 4 Aralık 1977'de Merzifon, Amasya'da doğdu. 1994 yılında Merzifon Lisesi'nden mezun oldu. Daha sonra Eskişehir'e yerleşti. 2000 yılında Anadolu Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümünden mezun oldu. Eskişehir'de yaşadığı yıllarda okuduğu üniversitenin tiyatro kulübüne katıldı. Kendisindeki oyunculuk yeteneğini ilk olarak bu tiyatro kulübünün yönetmeni olan Tolga Evren'in desteğiyle fark etti. Üniversite eğitimini tamamladıktan sonra tiyatro eğitimi almak ve tiyatro hayatına profesyonel olarak devam etmek için 2000 yılında İstanbul'a yerleşti. Tiyatro eğitimi aldı ve 2001 yılında mezun oldu. Mezun olduktan sonra hemen televizyon ve tiyatro sektöründe kendine yer buldu. Profesyonel olarak çalıştığı ilk tiyatro olan Kabare Taksim'e katıldı. Ardından Kabare Taksim ekibinin yaptığı bir dizi olan 7 Numara dizisinde Yusuf Güdük karakterini canlandırdı. Kabare Taksim'den sonra Komedi Kılçık adlı grupta kabare oyunculuğu yapmaya devam etti. Daha sonra 2007 yılında İstanbul Efendisi adlı oyun ile İstanbul Şehir Tiyatroları'na katıldı. 2013 yılında 6 yıl oyuncu olarak çalıştığı bu kurumdan istifa etti. Yine 2013 yılında kendi tiyatrosu Tiyatrops'u kurdu. 2013'te Cem Yılmaz ile beraber İş Bankası reklamlarında oynadı. Çağlar Çorumlu tiyatro oyunculuğunun yanı sıra 2001 yılından bu yana pek çok dizide ve sinema filminde rol aldı. Ayrıca animasyon ve reklam dublaj çalışması da yaptı. Çağan Irmak'ın 2010 yılı yapımı Prensesin Uykusu adlı filmindeki Aziz karakteriyle dikkatleri üzerine çekti ve övgüye layık görüldü. Ayrıca 2012 yılında 16. Yapı Kredi Afife Jale Tiyatro Ödülleri'nde Şark Dişçisi adlı oyunda Taparginos rolüyle yılın en başarılı müzikal komedi erkek oyuncusu ödülüne layık görüldü. Show TV'de yayınlanan Güldür Güldür programında akılda kalıcı tiplemeler canlandırdı. 2018-2019 yılları arasında Jet Sosyete dizisinde Yaşar Yüksel karakterine hayat verdi. Senaryosu Gülse Birsel tarafından yazılan durum komedisinin yapımcılığını BKM üstlendi. İlk sezonu Star TV'de, ikinci sezonu TV8'de yayınlanan dizi, üçüncü sezon Puhu TV ve Star TV'de yayınlandı. Başrollerde Derya Karadaş, Cengiz Bozkurt, Gülse Birsel, Hasibe Eren ve Sarp Apak gibi komedi dünyasına damga vurmuş isimler rol aldı. 3 sezondan oluşan dizi 6 Mayıs 2020 tarihinde yayınlanan 59. bölümüyle final yaparak sona erdi. Ardından Cem Yılmaz'ın konseptli filmi Kara Komik Filmler 2 filminde rol aldı. Cem Yılmaz'ın iki film birden konseptli Deli ve Emanet isimli iki orta metrajdan oluşan filminde komedi işlendi. Deli filminde Cem Yılmaz ile birlikte Özkan Uğur, Cem Davran, Büşra Develi ve Emin Gürsoy gibi oyuncular yer aldı.
Emanet filminde ise Cem Yılmaz ile birlikte Çağlar Çorumlu, Özge Özpirinçci, Tansu Biçer ve Celil Nalçakan gibi oyuncular rol aldı. 2020 yılında Babam Çok Değişti dizisinde Mehmet Ali Pamuk rolünü canlandırdı. Süreç filmi imzalı dizinin ilk bölümü 3 Aralık 2020 tarihinde yayınlandı. Yönetmenliğini Hakan Algül'ün yaptığı Birol Güven tarafından kaleme alınan dizide komedi işlendi. Başrollerde Çağlar Çorumlu, Şebnem Bozoklu, Melek Baykal, Salih Kalyon ve Timur Acar rol aldı. Reytinglerinin düşük olması sebebiyle 28 Ocak 2021 tarihinde 8. bölümüyle final yaparak yayın hayatına son verildi. 2021 yılında ilk sezonu yayınlanan internet projesi Ayak İşleri dizisinde Güven Murat Akpınar ile başrolü paylaştı. İkinci sezonu da yayınlanan dizide komedi işlendi. Yönetmenliğini Caner Özyurtlu'nun üstlendiği dizinin senaryosunu ise Caner Özyurtlu, Volkan Öge ve Deniz Alnıtemiz yazdı. Üçüncü sezon onayı da alan dizide Vedat ve Evren adlı karakterlerin çalıştıkları patron tarafından her bölüm kendilerine verilen görevleri gerçekleştirmeleri anlatıldı. 2022 yılında Cem Yılmaz'ın kaleminden çıkan dijital platform Netflix'te yayınlanan Erşan Kuneri dizisinde rol aldı. Dizide canlandırdığı Nazlı karakteriyle oldukça gündem oldu. Sosyal medyada diziye dair kesitler sık sık paylaşıldı. Dizide Cem Yılmaz, Uraz Kaygılaroğlu, Merve Dizdar, Ezgi Mola, Zafer Algöz ve Nilperi Şahinkaya ile birlikte çalıştı. Şimdilerde ise Hazine adlı komedi filmiyle beyaz perdede boy göstermeye hazırlanıyor. Canberk Yerguz'un yönetmenliğini üstlendiği filmde Çağlar Çorumlu ve Boran Kuzum başrolü paylaşırken Şükran Ovalı, Serkan Keskin, Aslıhan Gürbüz, Gürhan Altındaşar, Mert Denizmen, Hasibe Eren gibi başarılı isimlere eşlik ediyor. Senaryosu Canberk Yerguz ve Burak Yerlikaya tarafından kaleme alınan Hazine'nin konusuysa şöyle. Annesini defnetmek için yıllar sonra doğup büyüdüğü kasabasına dönen devlet memuru Mesut, annesine karşı son görevini yerine getirmek ve bir an önce İstanbul'a dönerek yarım bıraktığı gönül meselesini tamamlamak ister. Ama işler umduğu gibi gitmez. Mesut'un memleketinde planladığından daha fazla kalması gerekecektir. Bu esnada kardeşi Musa yüzünden katıldığı bir define kazısı sırasında yaşanan olayların tam ortasında kalan Mesut'un yaşadıkları kara komik bir maceraya dönüşür. Senaryosuyla şimdiden merak uyandıran film 4 Kasım 2022'de Beyaz Perde'de. Özel hayatını gündemde tutmayan oyuncu Çağlar Çorumlu 2012 yılında hayatını Gaye Pişkin Çorumlu ile birleştirdi. Çiftin Ali Emre adında bir erkek çocukları var.